İşten kovuldum, dedim Moira'ya onu telefonda yakaladığımda. Yanıma geleceğini söyledi. O sıralar bir Kadınlar Birliği'nin yayın bölümünde çalışıyordu. Doğum kontrolü, tecavüz ve buna benzer şeylerle ilgili kitaplar çıkarıyorlardı. Gerçi bu tür şeylere eskisi kadar çok talep yoktu. Geliyorum, dedi. Sesimden isteğimin bu olduğunu anlamış olmalı. Bir süre sonra geldi. İşte, dedi, ceketini çıkarıp attı. Büyük koltuğa yayıldı. Anlat bana. İlk önce kendimize birer kadeh içki koyalım. Kalktı, mutfağa gitti ve bize bir duble skoç doldurdu, geri geldi, oturdu ve ona başıma gelenleri anlatmaya çalıştım. Bitirdiğimde, bugün kompü kartında bir şey almaya çalıştın mı? Dedi. Evet dedim, bunu da anlattım ona. Onları dondurdular, dedi. Benimkini de, birliğinkini de, E değil de K kodlu hesapların her birini. Bütün yapmaları gereken şey birkaç düğmeye basmak. Defterimiz sürülüverdi. Ama bankada 2000 dolardan fazla param var, dedim. Sanki önemli olan sadece benim hesabımmış gibi. Kadınlar artık servet edinemezler, dedi. Yeni yasa böyle. Bugün televizyonu açtın mı hiç? Hayır, dedim. Orada söylüyorlar, dedi. Her yerde. O benim gibi şaşkın değildi. Garip bir biçimde neşeliydi. Sanki bu bir süredir beklediği bir şeydi ve şimdi de haklı çıkmıştı. Hatta daha enerjik bile görünüyordu, daha kararlı. Luke komplo hesabını senin için kullanabilir, dedi. Senin numaranı onunkine transfer edecekler. Ya da söyledikleri bu. Kocanın ya da en yakın erkek akrabanınkine. Ama ya sen? Dedim. Onun hiç kimsesi yoktu. Ben yer altına ineceğim, dedi. Homolardan biri hesaplarımızı üstüne geçirip ihtiyacımız olan şeyleri satın alabilir. Ama neden? Dedim. Neden yaptılar? Bizim işimiz nedenini anlamak değil, dedi Moira. Bu biçimde halletmeleri gerekiyordu. Komple hesapları ve işleri, ikisini birden. Havaalanlarını gözünün önüne getirebiliyor musun? Böyle yapmasalardı. Bizim bir yere gitmemizi istemiyorlar. Bundan emin olabilirsin. Kızımı okuldan almaya gittim. Abartılı bir dikkatle sürdüm arabayı. Luke eve geldiği zaman mutfak masasında oturuyordu. Kızım buzdolabının yanında resimlerinin yapıştırıldığı köşedeki kendi küçük masasında keçeli kalemleriyle resim çiziyordu. Luke yanıma diz çöktü, kollarıyla beni sardı. Araba radyosunda eve gelirken duydum, dedi. Üzülme, eminim geçicidir. Nedenini söylediler mi? Dedim. Yanıtlamadı.
Bunu atlatacağız, dedi bana sarılarak. Bunun neye benzediğini bilmiyorsun, dedim. Sanki birisi ayaklarımı kesmiş gibi hissediyorum kendimi. Ağlamıyordum. Dahası sarılmasına karşılık veremiyordum. Alt tarafı bir iş, dedi beni sakinleştirmeye çalışarak. Sanırım bütün paramı alacaksın, dedim. Ölmüş bile değilim. Şaka yapmaya çalışıyordum ama ürkütücü çıktı sesim. Sus, dedi. Hala diz çökmüş duruyordu yerde. Her zaman sana bakacağımı biliyorsun. Ha, şimdiden bana üstünlük taslamaya başladı bile diye düşündüm. Hemen sonra da sen de şimdiden paranoyak olmaya başlıyorsun diye düşündüm. Biliyorum, dedim. Seni seviyorum. Daha sonra kız yattıktan ve biz akşam yemeğini yedikten sonra kendimi o kadar sarsılmış hissetmiyordum. Ona akşamüstü olanları, müdürün içeri gelişini, pat diye açıklama yapışını anlattım. Bu kadar korkunç olmasaydı gülünç olurdu dedim. Onun sarhoş olduğunu düşünmüştüm. Belki de öyleydi. Ordu, mordu, herkes oradaydı. Sonra da o sırada gördüğüm ve dikkat etmediğim bir şey anımsadım. Bildiğimiz ordu değildi. Başka tür bir orduydu.